Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta cinayet gizemi oynuyoruz. Hmm. Herkes burada. Şu an benim video çektiklerimi biliyorlar. Herkes tamam pro yazın. <laughs> Tamam pro yazmış. Neyse arkadaşlar, şimdi cinayet gizeminin başkasında oynarız. Bak, cinayet gizeminde her şey ücretsiz. Mesela bak, inventor, efektler bunda var. Bu da hayalet gücü. Hayalet gücü bende var. Neyse. Aa. Bakalım kim katil? He. Ben anlamadım. Otel. Ama e, bence de otel. Otel daha güzel. Dur. Katil kim yazacağım? Dur, masum masum ve şerif olursam katil kimi göndereceğim. Bakayım. Dur. Katil kim? Katil kim? Merve mi? Şaka yapıyorsa Merve. Merve ben diyor. Dur. Bir dakika. Aha, Merve. Lan katil olduğunu söylüyor bir de. Ay. Ya arkadaşlar, sesini kısacağım diye öldüm. Gerçekten Merve katilmiş. Kanka, bu benim peşimden koşturuyor. Saat. Ha, çıktı oyundan. İzleyelim bakalım neler. Evet, Şerif kim? Aa, Şerif'i izleyeceğim ben. Hadi Şerif öldü. Şerif geliyor, arkandan geliyor. Ateş. Ateş et. Öldür. Çabuk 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 çabuk. Ya. Öldürdü Şerif'i. Hadi birisi Şerif'in silahını alsın. Birisi Şerif'in silahını alsın. Ya abi. Ya hepiniz saklanıyorsunuz ya. Ben izlemiyorum sizi. Ne? Ninja otur. Çok yapmışım. Neyse. Ya abi. Zafer oldu ya. Hiç beklemiyorum zafer olacağını.
Ama şarjım on yediye düşmüş. Eee şarjım bitene kadar oynayacağım. Ne yapalım? Aa vallahi mı video çekiyorsun diyor. Evet. Evet. Kanal ismim Egemen Pro Gaming. Egemen. Ya yazılmıyor ya. Egemen Programming. Egemen Programming. YouTube. Abicim bunlar beni konuşturuyor resmen. Oğlum bir daha onlarla konuşmam ben. Bana ne? Nereden yapsalar yapsın. Umurumda bile değil artık. Ekran kaydedici nereye gidiyor artık? Ekran kaydediciye bayağı bir sinirli olmaya başladım. Aa, katil olsam. Ben var ya bir katil olsam var ya. Çok hile yaparım. Hayalet gücü var bende. Şerif. Şerif kim? Ha, ben tam Şerif'i bulduktan sonra Şerif'in silahını alsınlar birisi. Ege Mert Pro. Mert Pro. Dın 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 dın. Futbol kartları var. O sen misin? Kim be? Hibek. Hibek. Ha. Hi back diyor. He. Hi. Hello. Hi. Amerikalılar öyle konuş. Egemen program. Herkes benim video çektiğimi biliyor. Ya benim şarjım bitmesin ya. Aa, bu şarj aleti şarjdan oynanmıyor. Mecburen video çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Kanka. Daha yüklenmedi. Neyse arkadaşlar. Ve başlıyoruz sayın seyirciler. Karşımda.
Ya abici masum olmak iste... Çok kötü. Ya çok kötü sinirleniyorum bak. Bak ben Murder Mystery çekmem bir daha. Hep çok masum olunuyor. Aha. Kim katil? Katil kim? Aha. He o şerifmiş. İyi de kim katil? Bana onu söyleyin. Canım kardeşlerim onu bana söyleyin. Kanka ya şarjım bitecek. Neden böyle video çekiyorum ama şarjım bitene kadar video çekeyim. Vallahi bak katiller benim yanıma gelmesin. Ha? Aha. Aha ta orada. Sarı şapkalı olan. Dur. Sarı şap. Bana doğru gelmesin lütfen. Dur. Kanka. Çabuk çabuk çabuk. Git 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 git. Git git. Çık yukarı. Çık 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 çık. Çık. Nerede? Ha dur. Ha, Tezcan bana e, e, video atmış. Tamam onu sonra bakarım. Aha. Bak şu sarı sarı şey sarı şapkalı olan katil. Sen misin diyor. Kanka evet. Evet. Uuu. Kanka ben <laughs> istemiyorum. İsti isteyen. İsteyen mi? İsteyen. <laughs> İsteyen diyor. E, e ne anlamına geliyor? Aha her zaman süt bas. Süt bas, süt bas, süt bas. Yani süt bas benim en Murder Mystery'den en sevdiğim şey. Kanka ben şarjım bitecek diye korkuyorum. O yüzden yani benim de ninja taklayım var. Uh. Allah İnşallah katil. Ya bir katil olamadık be kardeşim. Mert Pro abone olmuş. Abone oldum diyor. E bana abone olmuş. Lan daha diyor.
Teş. Teşekkür. O teşekkür ederim anlamına geliyor. Hadi bakalım kim katil? Katil kim? Onu söyleyeyim bana. Ah, katil! Katil lan orada. Beni yakalıyor. Kaç kaç. Lan hızlı koşsana. Uy. Beni yakalıyor. Korkuyorum be. İşte bu. Adamsın şerif. Adamsın. Yuh yuh yuh. Şarjım pi gücü beş falan olsa videoyu kapatırım. Hmm. Oo. A, bank, banka banka. Banka iki. Banka iki. O ninja takla. E bende de var o. Ne olmuş? Ha, Mert Pro. Tamam. İstek attı bana. Kank bak inşallah katil. Bende var. Bende var dedim. Bende var. Allah. Ama bedava silah. Oo. Sahte silah değil mi o? Bak şu çocuğun elindeki olan şey sahte silah olabilir. Bende sahte silah var arkamda bak. Allah arkamda var iki tane silah. İstiyorum. İstiyorum. Tamam istiyorum. İstiyorum dedim. İstiyorum. Uh uh uh. Öldürdü. Uh, uh. Ya arkadaşlar ben neden bugün hu hu ses, ses çıkar. Bana bir şeyler oluyor. Ha maymun oldum ben. <laughs> Neyse. Ekran kaydedici kurmak zor bu arada. Çünkü bir yerlere falan dönüyor. Ya bak hala dönüyor. Hey anam abi. Metroya mı girsem tam metro. Ya kapandı. Evet kabul ettim. Bak inşallah katil olurum. Ya hep masum oldum bugün. Bugün hep masum oldum.
Ya oğlum ya. Of of of. Of. Of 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 of. Bak bu sahte, sahte silah, sahte silah. Sahte silah. Vallahi billahi sahte silah. İki tane silah var. Ha, şerifmiş o. E o zaman neden iki tane silah vardı? Kanka alamayız. Alamayız bunlar. Dur. Dur. Lan. Lan. Ya. Uh be. Adamsın. Helal. Helal be. Kral. Dur. Çocuk kral. Helal. Dur helal. Helal be. Adamsın, kralsın. Ettim dedim. E, ettim. Ha. Silahı sana. Dur e, takas. E, takas nasıl oluyor ki? Tamam. Olur. Şerif işte bu. Oğlum katil ama masum olmaktan yoruldum ya. Birazcık da şerif olayım. Kanka ben şeriflikte kötüyüm ama olsun. Bu kan ben katili görmesem bile silahımı çıkardım. Yani katil uzak bir yerde. Neredesin? Nerede lan bu? Arka... Arkadaşlar Allah. Ne yapıyorum burada? Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Çünkü on beş dakikadan fazla çekemem. Allah. Kanka birisini öldürdüm yanlış.